Simyacı kanalından selamlar evlat. Ortak iyonun çözünürlüğe etkisini parçalayacağız. Ortak iyon arttıkça çözünürlük azalır evlat. Peki hesaplamalarını nasıl yapacağız? Canım kuzum benim, magnezyum klorürün suda çözünme denklemini vermişiz. K Ç Ç bağıntısı nedir? Magnezyumun kendisi, klorun neydir? Karesi. Eğer saf sudaki çözünürlüğü tartışıyorsak çözünürlüğüne A dediğimde A, A, iki A olacak. A, iki A'nın karesi dört A küp gelecek. Bunu eben deden de biliyor zaten. Ancak X molar magnezyum nitratta ortak iyonu magnezyum olacak. Magnezyum gördüğüm yere X yazacağım. Çözünürlüğüne B dediğim zaman klorunki iki B olacak. Yani X çarpı iki B kare gelecek K Ç Ç ifadem. Y molar sodyum klorürdeki çözünürlüğü tartışırken ise nasıl yorumlayacağım? Y molar klorum ortak, Y diyeceğim direkt klorun değerine, Y kare gelecek. Çözünürlüğüne de C dediğimde magnezyumda C olarak karşımıza çıkacak. Sonuç K Ç Ç dediğimiz değer sadece sıcaklıktan etkilendiği için dört A küp nedir? X çarpı iki B'nin karesi, C çarpı Y kare, hepsi birbirine eşit evlat. Kimyayı parçalamaya devam, işin rast gelsin.